Bu ne lan, her gün kasadan paralar eksik?
Abi yeni çalışan almıştır ya.
Abi benim vallahi haram lokmayla işim olmaz.
Bir daha görmeyeyim lan.
Oğlum ne yapıyorsun lan sen?
Oğlum annen de hasta, paraya da ihtiyacım var. Patronundan duyarsan var ya kovdururum seni ha.
Oğlum yine yüz lira eksik. Nerede lan bu para? Oğlum bütün paraları sen alıyorsun değil mi lan?
Abi yok vallahi ben almıyorum ya.
Konuşma lan, kovuldun.
Abi annemin hastane masrafları, ilaç parasını ben zaten buradan kazanarak alıyorum.
Konuşma lan. Yine yüz lira eksik lan.
Şey Burak abi, kepenkin anahtarı bende kalmış da.
Kardeşim hoş geldin. Tekrar çalışmak ister misin?
Boş ver abi. İlacı alamadığım için annem öldü zaten.
Yana yana geçen geceler unutulup gider mi? Acılar birden biter.